Toplumu doğru yönlendirir iseniz, doğru cihetlendirir iseniz ve temeli sağlam atar iseniz toplumdaki insanlar derler ki bir dakika ben şöyle olursam, böyle olursam, böyle olursam, böyle olursam bana helal süt emmiş kızı vermezler. Onu benimle evlendirmezler.
Değil mi?
Benim öyle birisiyle evlenmem için şu şu özelliklere sahip olmam lazım.
Yani önünü bir anda kapatmış olursun.
Tabii kapatmış.
İnsanlar bir noktada,
Mesela Serkan Bey, ben bir örneğini vereyim. İslami kriterlere göre. Hadis-i şeriflerde var. Alkol alan, içki içen bir insana kızını veren kızını uçuruma göndermiştir.
evet. O çok açık hocam, belli.
Ve bunu medyaya dikkat edin. Medyada alkoldan dolayı hanımını öldüren bir sürü insan var. Günümüz şu anda son zamanlarda kadına şiddeti konuşuyoruz değil mi? Bakın haberlerde bir sürü kadın.
Ama sebeplerini konuşmuyoruz.
Bakın kadına şiddet, eyvallah sebepleri konuşmuyoruz. Kadına şiddetin en önemli sebeplerinden bir tanesi alkoldür. Kadına şiddetin en önemli sebeplerinden bir tanesi kumardır. Kadına şiddetin en önemli sebeplerinden bir tanesi ailevi sorumsuzluktur. En fazla kimler ailelerine karşı sorumsuzdurlar? Gitsinler, araştırsınlar, incelesinler, baksınlar, görsünler.
Din hassasiyeti olmayanlar da var tabii ki.
Bakınız. Dolayısıyla bu sebeplerden dolayı inanç denkliği de önemlidir. İnanç denkliği, ilim denkliği önemlidir. Bakın ilim, kültür denkliği, inanç denkliği, maddi denkliği bunlar çok önemlidir. Ve konumuz bu olmadığı için ben bunları noktasına, virgülüne, parantezine kadar, ünlemine kadar söyleyemiyorum.
Şimdi bunlar güncel hocam, tabii ki söylenmek gerekiyor da çünkü son zamanlarda arttı da.
Evet.
Bu denk
Ama ben şunu anladım sizin sorunuzdan. Bunları burada anlatmak bize farz oldu.
hocam, çünkü niye? Hazreti Fatma annemizin evliliğinden alınması gereken dersler.
Evet, bunları, evet. Evet, Allah razı olsun.
Şimdi biz hayatımızı kızlarımız, bacılarımız Hazreti Fatma annemize göre, erkek kardeşlerimiz de, evlatlarımız da Hazreti Ali Efendimiz'e göre, yani peygamberin ehli beytine göre uygun bir hayat tarzı ortaya koyması gerekiyor.
Evet. Evet. Eyvallah.
Ama bugün sosyal patlamaların bakıyor son zamanlarda yaygınlaştı.
Evet.
Ama tabii ben birazcık da şöyle, bilmem belki katılırsınız katılmazsınız ama ben şunu da söylemek istiyorum. Bugün hocam ne kadar dindarım derse desin insanlara bakıyorum, yanlış anlamayın da genellemede bakıyorum, belki gelirken de sizle bunu konuşmuştuk.
Estağfurullah.
İnsanların %60'ının eline geçen rakam yani 700, 800, 600 milyon para. Şimdi bunun mutluluk neresinde, bunun dindarlık ne?
Doğrudur.
Burada dindarlık değil, dini darlık yaşanır.
Evet.
Yani dindarlık yaşanmaz, dini darlık yaşanır burada.
Doğrudur. Doğrudur. Doğrudur.
Şimdi ekonomi boyutu bence etkenlerin içerisinde yani belki %90'ı %80'e tekabül ediyor.
Evet.
Onun için ben Profesör Doktor Haydar Baş Hoca Efendi'nin Milli İktisadi modelinde de hani şey yapıyorum, o hani vatandaşlık maaş vurgusu var ya, orada işte sosyal devlet anlayışı, işte orada aile kurumunu eğitme, öne çıkarma, ekonomi sorunu çözme.
Evet.
İnsanlara bakıyorum şimdi hocam öyle diyorsunuz. Ben yani bu işlerin içerisinde eskilerden beri varız yani.
Evet.
600 milyon liraya sabahın ben inanın 5'inde otobüs duraklarında sabahın 5'inde 600 milyon maaşa bekleyen böyle soğukta tifir tifir titreyen bacılarımızı, annelerimizi, kızlarımızı görüyorum. Allah'ım ya Rabbim, akşam 6'ya kadar çalışacak, aldığı para 600 lira, vereceği evin kirası da 500 lira, 600 lira.
Evet.
Hocam böyle bir zamanda, böyle bir dünya düzeninde, böyle bir kapitalist bir hayatta Allah aşkına hangi sosyal patlamalar yaşanmıyor?
Evet. Doğru.
Yine var ya, yine de diyorum ki milletimize Allah sabır versin, akıl versin.
Amin.
Öncelikle onu diyorum. Yani yanlış anlamasınlar, akılsız falan anlam demiyorum da.
Evet.
Haydar Baş Bey gibi birisini iyi değerlendirsinler. Çünkü onlar ailelerin temel bireylerini, taşlarına oturacak büyük bir tez, dünyaya mal olmuş bir tezi var. Bunun da altını çizmem gerekiyordu. Onun için söyledim.
Allah razı olsun.
Buyurun.
Allah razı olsun. Bakınız Serkan Bey. Bir diğer almamız gereken ders Hazreti Peygamber Efendimiz Hazreti Ali'den isteme talebini duyduktan sonra evet, bakın evet demedi.
Evet.
Burada almamız gereken bir ders var. Eğer birisi bizim kızımıza talip oluyorsa, eğer onların evliliğini biz uygun görmüyorsak orada hayır dememiz gerekiyor. Hiç kıza konuşmaya gerek bile yok. Yani bakıyorsun ki öyle birisi gelmiş ki senin kızını istemeye, yani bunun kendine bile hayrı yok. Bunu da biliyorsun. Kendine hayrı olmayan birisine bir kızıma sorayım demeye hiç gerek bile yok. Orada hayır diyebilirsin. Ama hayır. Gerçekten Peygamber Efendimiz buyuruyor. Ahlak ve inancını, adabını beğendiğiniz, hoşlandığınız birisi kızınızı isterse onu reddetmeyin, ona hayır demeyin. Onu reddeder iseniz, ona hayır derseniz yeryüzünde düzen bozulur.
Evet.
Dikkat edin. Düzen bozulur buyuruyor.
Önce ahlak ve maneviyat.
Bakın, ahlak ve maneviyat.
Evet.
Öyle birisi geldi sizden kız istedi. Ahlakı ve maneviyatı güzel olan birisi geldi kızınıza talip oldu. Peygamber Efendimiz bize bu dersi de veriyor. Ona siz kendi adınıza evet demeyin. Bakın red noktasında diyor reddedebilirsiniz. Kendisine hayrı olmayanı reddedebilirsiniz. Ama ahlak ve imanını beğendiğiniz birisi geldiğinde siz kendiniz evet demeyin. Kızınızın onunla evlenmesine razı olsanız dahi siz evet demeyin. Kızınıza sorun.
Evet.
Neden kızınıza sorun? Bakınız, kızınıza şu manada sorun. Şimdi siz kızınıza danışmadan evet der iseniz ve kızınız sizin evetinizden dolayı kendisi istememesine rağmen eğer istemiyorsa, gönlünde o yoksa ve sizin evetinizden dolayı evleniyor ise bunlar huzurlu olup olmamaları %50 %50'dir. Böyle bir ihtimal var.
Evet.
Yani bu kız istemiyordu ama sen razı olduğun için babası olarak evet dediğin için bu da evet demek zorunda kaldı. Onun için diyor bırak diyor kız evet desin. Peygamber Efendimiz ne buyuruyor? Hazreti Ali'ye, Ali Fatima'ya bir danışayım. Bir Fatima'ya da sorayım. Ve geliyor Fatima'ya soruyor.
Orada ümmete bir mesaj var. Yani kızlarınıza, evlatlarınıza danışın.
Mesajdır işte bakın. Kızınıza danışın. Yani kızınızın razı olmadığı evliliğe eyvallah.
Affedersin bir mal gibi, bir koyun gibi vermeyin.
Kızınızı razı olmadığı bir evliliğe zorlamayınız.
Evet.
Razı olduğu evliliğe siz de rıza gösterin. Bu alınması gereken üçüncü ders. Bir dördüncü ders Serkan Bey, mihir konusudur. Mihir. Bakın evet, İslam'da mihir var. Ancak bu mihir erkeğin maddi durumuna göre belirtilmeli.
Yani değil mi? Rakamsal olarak.
Tabi. Mesela hadiste var. Peygamber Efendimiz buyuruyor ki en hayırlı kadınlar mihirleri az olan kadınlardır.
Hocam bir şey daha söyleyeceğim. Araya giriyorum da izleyicilerimiz tabii şimdi bakın öyle noktalara girdik ki biz Hazreti Fatma annemizin de işte İmam Ali Efendimiz'den alınan dersler, yani bugün insanımız, Müslüman kardeşlerimiz nasıl bir evlilikle yapılması, yani girmesi, dünya evine girmesi gerekiyor.
Estağfurullah. Evet. Evet.
Bu mihir konusunda da şunu söylüyorum. Yani bunu kız tarafının babası mı bunu belirleyecek? Kız kendisi mi belirleyecek hocam?
Bakın şöyle arz edeyim Serkan Bey. Mihir bir kere kız ile erkek, yani evlenecek olan kız ile evlenecek olan erkek arasındaki bir ahittir. Bir sözleşmedir. Mihir. Dolayısıyla mihir dendiği zaman, tabii mihir dendiği zaman genelde efendim toplumlarımızın algıladığı şudur.
Çeşidi var mıdır?
Bundan 10 sene 15 sene önce bu çok yaygındı. Efendim erkek tarafının kız tarafına bir miktar para ödemesi. Bunun adını ne bırakırlardı?
Başlık parası diyorlardı.
Başlık parası. Oysa izleyicilerimiz buraya dikkat etsin. İslam'da başlık parası diye bir şey yoktur.
Evet.
Bakın İslam'da başlık parası denen bir şey yoktur. İslam'da süt parası denen bir şey de yoktur.
Bugün başlık parası kavramı kalkmıştır. Yani bazı yörelerin dışında başlık parası bugün yoktur Müslümanlar içinde. Ama süt parası vardır. Bugün birçok yörede benim rastladığım kadar süt parasına rastlıyoruz. Nedir efendim? Nikah kıyıldığı zaman gelinin annesine, kızın annesine erkek tarafı süt parası tayin eder. Nedir? Bir bilezik. İki bilezik mesela. Rakamı kendileri belirlerler. Önce şunun altını bir çizeyim. Bu süt parası İslam'da yoktur. Neden? Anne bu kıza kaç ay süt içirmiştir? Mesela 24 ay.
2 sene. Evet.
En fazla 24 aydır. En fazla sütün miktarı 24 ay. Şimdi diyorsun ki ya annenin sütü, yani bir bilezik o sütü ödeyebilir mi? Maddiyat o sütü ödeyebilir mi? Ödeyemez. İslam'da süt parası diye bir şey yok. Ha, erkek tarafı gelinin annesine bir hediye alır. Bakın bunun hiçbir sakıncası yok. Bakın hiçbir sakıncası yok. Gönlünden geçmiş bir hediye almış kızın annesine.
Evet.
Ama yok, direterek işte şu kadar da süt parası isteriz. O da çaresiz kalıp veriyor, gönülsüz veriyor, isteksiz veriyor. Bu tür şeyler hoş şeyler değil netice itibariyle. Ama şunu arz edeyim. Mihrin miktarı nedir? Mihrin miktarı erkeğin durumuna göre olmalı. Erkek, yani bir erkeğin gerçekten maddi durumu kötü ise, maddi durumu kötü olan bir erkeğe altından kalkamayacağı şekilde mihir yüklemek doğru değil. Mesela Hazreti Fatıma annemizin, validemizin mihrine baktığımız zaman bakınız 400 veya 500 dirhem kelimeleri geçer rivayetlerde. Çok azdır ya. 400-500 dirhem. Hep manevi mihriyelerde Hazreti Fatıma annemiz de var. Mesela şefaat mihridir. Onlara mesela örnek vereyim ben. Hazreti Fatıma ki burada Profesör Doktor Haydarbaş Hoca Efendi yazmıştır. Hazreti Fatıma'nın mihriyeleri diye başlık bile atmıştır. Bakınız işte mihriyesinden bir tanesi şefaattir. Demiştir ki baba ben mihriyem olarak ümmetinin günahkarlarına şefaat etmeni istiyorum. Bakınız.
Allah'ım yarabbim.
Düşüne ki burada da yazmış ben baktım Hazreti Fatıma annemizin evlilik bölümünde bakınız başlık bile atılmış Hazreti Fatima'nın mehri diye. Profesör Doktor Haydarbaş Hoca Efendi'nin bakınız
Hocam orayı bir daha izah eder misiniz? Hazreti Fatma annemiz mihrini Peygamber Efendimiz'e ümmetin günahları için
İmam Ali kitabında, Hazreti Fatıma kitabında sayfa 171'de.
Babasına diyor ki babacığım benim mihrim senin ümmetinin günahkarlarına yapacağın şefaat olsun.
Değerli izleyicilerimiz burayı dikkatle izlerlerse Hazreti Fatma annemiz Peygamber Efendimiz'e ne buyuruyor?
Bakınız. Mesela beni değersiz bir mehir karşılığı evlendirdin. Hazreti Fatma babasına diyor. Resulullah şöyle buyurdu. Ben seni evlendirmedim. Bilakis seni gökten Allah evlendirdi. Yer ve gökyüzü ayakta kaldığı sürece dünyanın 1/5'ini senin mehrin kıldı. Bugün bakın hums diye bir kavram var.
Evet.
Hums. Yani insanın kazancının arta kalanının 1/5'ini peygamber evlatlarına vermesi. Hums. İşte o 1/5 Hazreti Fatma'nın mehridir aslında.
O da oradan geliyor.
Bakın oradan geliyor. Veya yine o şefaat konusu, herkesin kızlarının mehri nikah sırasında erkek tarafından kabul edilen nikah bedeli altın ve gümüşle takdir ediliyor. Benim mehrim de böyle olursa seninle diğerleri arasında ne fark olur? Gönlüm arzu ederdi ki benim mehrim yarın mahşer gününde senin ümmetinin günahkarlarının ilahi af ve mağfirete kavuşabilmeleri için ancak senin şefaatin olsun.
Allah'ım.
Bakın sayfa 172'de bunu yazmış. Bu rivayeti nakletmiş. Yani Hz. Fatıma validemizin mehri maddiyatın ötesinde bir de maneviyat var. İşte yeryüzünün 1/5'i, işte şefaat. Bakın bunlar Hazreti Fatma'nın mehriyesinin içerisinde olan kavramlardır. Dolayısıyla mehir konusunda Serkan Bey, günümüzdeki ebeveynler, anneler, babalar çocuklarını evlendirdikleri zaman erkeğin durumuna göre bakıp hatta çeyiz konusunu bile ona göre efendim sağlamaları gerekir. Mesela düşünün. Gençler evlendiği zaman çok ağır masraflar Serkan Bey. Çok ağır masraflar. Yani bir insan örneğin bugün piyasaya gidiyorsun. 200 TL'lik televizyon da var, 5000 TL'lik televizyon da var. Bir genci düşünün ki ya müsaade edin bu evliliğine başlarken fakirse, durumu yoksa müsaade edin evliliğine başlarken 200 TL'lik televizyonla başlasın. Yarın 3 sene, 5 sene, 10 sene sonra durumu düzeldiği zaman zaten bu insan evine güzelini alacak, iyisini alacak. Ama siz daha yolun başında efendim 5000 TL'lik televizyon, 7000 TL'lik çamaşır makinesi, efendim 3000 TL'lik bulaşık makinesi, bekar genç, evlenmek isteyen genç şunlar bir kaleme vurduğu zaman bakıyoruz 70-80 bin TL'ye çıktı masraf. Ya diyor ben asgari ücretle çalışan bir işçiyim.
70-80 TL, 50 bin TL. Bak yani eski para bir 50 milyar. Ben 50 milyar nereden bulup evleneceğim? Evim kira olacak. Taksit gidiyor, taksit de alıyor bunları. Taksitle ayda 500-500 ödeyecek. 500 TL, 500 TL. Bu adam asgari ücretle çalışıyor. Nasıl? Bakın demek istediğim bu. Eğer evlilikte masrafları aşırıya götürürse toplumun bireyleri, dolayısıyla kızlar evlerinde kalırlar. Kız gelmiş yaşı 25, yaşı gelmiş 30, yaşı gelmiş 35 evde kalmış. Neden? Çünkü genç, bekar genç bakıyor ki evlilik koşulları çok ağır.
O zaman da şunu yapıyor hocam ya. Evlenemiyoruz bari, affedersin.